Aa, bunu Ramazan üzerinde denemem lazım.
Bebeğim ne yapıyorsun? Yine neye bakıyorsun sen telefonda?
Hiç öyle bakıyorum.
Demek öyle bakıyor.
Aşkım.
Oy.
Aşkım. Bugün benim kolum acıyor. Sen evleri temizler misin?
Bugün senin kolun acıyor, ben evleri temizleyeyim.
Niye, ben her zaman ev temizliyorum ya. Aşkım çok iş yok zaten. Aşkım fazla iş yok zaten. Bir tek bulaşıklar yıkanacak, mutfak temizlenecek, üst kat temizlenecek, elbiseler asılacak. Öyle yani. Ha bir de perdeler yıkanacak.
Başka ne kaldı ki geriye? Yemek de yapayım mı, istiyor musun?
Aşkım aslında iyi olur. Canım çekti sen deyince. Yapsana git sen de. Ama bulaşıklarını yıka.
Peki tamam, her istediğini yapacağım. Peki benim bu işten çıkarım ne olacak?
Benden bir şey isteme hakkım var ama sen de bütün evi temizleyeceksin bugün.
Öyle mi diyorsun? Yani ne istersem isteyeyim yapacak mısın? Emin misin?
Tabii ki aşkım, bugün tüm evi temizlersen ne istersen yapacağım. Zaten bütün evi temizleyeceksin akşama kadar. Zaten akşam hiçbir şey isteyemez, uyur kalır.
Fısır fısır bir şeyler dedin de anlamadım ne dediğini. Neyse ben bir an önce kalkayım, şu evin işini bir bitireyim.
Uf ya, televizyonda izleyecek bir şey de kalmadı, usandım. Aşkım ne oldu?
Bittim bittim.
Temizlik nasıl gitti bebeğim?
Tüm ev bitti, her şey bitti.
Toz bile kalmasın bir yerde bak.
Toz bile kalmadı yemekte de.
Kontrol ederim parmağımla her yere.
Evet, tamam hadi. Oy.
Aşkım ne isteyecektin benden?
İlk başta anlaşma yaparken bir kahve yap da beraber içelim diyecektim. Ama bu kadar iş yaptıktan sonra yeni bir tane karı istiyorum, beni evlendireceksin. Senin gözün iş yapmak istemediğini ona iş yaptıracağım.
Ne diyorsun lan sen? Kırdırma bana bir tarafını. Bir de alacakmış. Şuna bak. Ben sana zorla ev temizlettirmedim ki. Kendin temizledin. Ben dedim mi git temizle diye lan?
Hani söz vermişsin ne istediğimi yapacaktın?
Neye söz vermiştim? Kim söz verdi? Ne ara söz verdim ben sana?
Sen verdin.
Verdiğimi niyeyse hatırlamıyorum. Lan ben sözümü tutar mıyım hiç? Sen benim desen tabii tutmam.
Tutman mı? Allah Allah.
Kırarım bir tarafını bak.
Tamam tamam.
Sus.
Tamam bırak beni, ben uyuyayım biraz şurada. Hem söz veriyor hem tutmuyor ya. Kadın değil canavar bu ya. O kadar yoruldum, bir de sopa çekiyorsun.